Buyurunuz hocam. Hüvallahü diye. Hüvallahü diye mi başlasak olur mu? Ya? Efendim ilk dinleyicimiz ilk dinleyicimize geçmeden önce şimdi Hazreti Ali radıyallahu anh hazretlerinin ee, sözlerinden naklettik de Allah Teala bunları nasıl seçip öyle yaratmış ve göndermiş. Hele Hazreti Ali ki e, ilmi menbaı bir zat. Böyle bir zat. Fakat kitaplarda da buyuruyor ki Hz. Ali radıyallahu anh azizdir olmuştur. Sebebine gelince yani onun döneminde Hz. Ali'nin radıyallahu anh bu ilmine sahiplenip elde et, e, yani sahiplenip onları muhafaza edecek kimse çok mu çok azmış. Hatta bir şey sormuşlar ya kendisine. Demişler Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer zamanında Fitne olmadı ama Hazreti Osman ve sizin zamanında fitneler oldu. Sebebi neydi? <laughs> Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in yardımcıları bizdik diyor. Bizim yardımcı sizsiniz diyor. <laughs> ama ne güzel cevap. <laughs> Çünkü bazen bir kişinin yapacağı iş var. Ama topluluk olarak yapılacak iş var. Yani topluluk. Yani bir kişinin orada iyice gidene kadar yani iyi olursa olsun toplu olarak yapılacağı için o sonuca varmaz. Orada bir şey dikkatimi çekti. de Orada he, buyuruyor ki nefret insanı şürütür. Nefret insanı çürütür hakikaten Adam çünkü birisinden nefret ediyorsa... Adam devamını surette, devamını surette onun aleyhinde olan şeyler düşünür, ondan sonra gıybet eder, dedikodu yapar falan. Adam farkında değil, kafası, kalbi devamlı surette bununla meşgul. Ya Allah-u fani bir kulunu, devamlı düşünerek, <laughs> ona öyle kin kusacağını Allah-u Teala düşünsen belki evliya olursun ya, tamam. Yani. Değil. <laughs> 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 Bunun bir faydası yok. Bir de şeyde dikkatimi çekmişti. Elif Senet Halil Bey çok güzel bir ifade ediyor bazı şeyleri. Şimdi yani şeytana lanet edilir mi? Eğer Elif Senet Halil'den buyuruyorlar ki şeytana lanet edildiği zaman şeytan dermiş ki ben zaten lanete uğradım. Ben. Seni lanet <laughs> Elden etmiş gerek zaten. yok. Ve ondan sonra bir açıklamalar var. Ya zaten lanete uğramış o. Yani. Senin lanetullah lanetullah demenin bir aynı şekilde sana bir faydası yok. Şeytan da diyor ki senin demenin diyor bana bir zararı yok ki artık diyor. Ve zaten kovulmuşum diyor tamam mı? <laughs> bir şey yok. E, e boş artık, bir iş. Boş bir iş. Lüzumsuz bir iş. Ben oturdum elime tesbih aldım işte şeytan için lanetullah lanetullah diye bin defa çektim. Yüz bin defa çekiş hiçbir faydası olmaz. Eee... e tabi e, adam şimdi nefret ediyorsa devamlı söyledi bunları düşüne düşüne ne güzel ifade etmişler. O insan çürür ya. düşünemez, iyilik yapamaz gıybet, kibir, ondan hepsi, bütün kötü hepsi toplanır onda ya. Haset içinde öyle deniyor e, ya. E tabi ya. Sahibini daha çok zarar veriyor. Daha, <laughs> daha, çok veriyor. <laughs> <öyle>. Allah <laughs> Teala sorumuzu hayır eylesin ya. Şimdi efendim ilk dinleyicimiz çalıştığım yerde dedi. E, biz, dedi iş yerinde beşte çıkıyoruz. Beşi yere karada ikindi oluyor. E, ben dedi hemen namazı kılıp çıkacağım. Fakat dedi bir çalıştığımız yerde bir şey var dedi. Söyleyiver. ...mescit var dedi. Baktım orada bir ...sen sen geç dedim dedi. Sonra da çok pişman oldum. Hatırında olsun. Böyle durumlarda... ...yani zahiren bakar. Adam baş açık, kısa kollu falan... E, ...hiç bana şey yapmasın. Sen kahmet et arkadaş... ...ben kıldırıyorum diye. Geç öne. Benim de başıma geliyor böyle. Bir seferinde... E, e, ...Bursa'ya gidecektik. E, beni götüren arkadaş... E, ...dedi ki... E, o ...gemiye bırakacaktı beni abi dedi bu dedi şeylerin bu gemilerin dedi mescidi var dedi. Ee, çok büyük dedi 3-5 kişilik dedi aynı şekilde. Ama dedi orada kılarsın. Çünkü vakit dardı. Tam akşam girerken gemi hareket ediyor. Ondan sonra neyse gittim baktım mescidin önü dolu. Ona da sevindim. Namaz kılan çok çünkü. Ondan sonra neyse ben girdim baktım ee, e, vatandaş film diyor bilgine yoksun. Şu al alır falan diyor falan. Vatandaşları gayreti söz konusu değil. Baktım bir tanesi böyle öne doğru gidecek oldu e, ee, dedim ben kamette getirdim. Ben dedim imam de, niyet ediyorum. Sen bana uy dedim. Allah ekber dedim. <laughs> Adam demiştir ki bu bizim cübbeyi kapan. <laughs> önce ben kaptım. Tamam. <gülüyor> Kim, <gülüyor> tamam. Kaparsa Kim kaparsa Kim kaparsa. böyle durumlarda fırsat vermemeliyim. Yani adam bir de sahibi ise bile içim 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 itikat düzgün birisinin imametinde namaz sahih olur. Evet. ahirette aynı şekilde tut tut tu ter yani belki evet. kurtarabilir falan. Yani böyle şey, şey yapmamalı. <laughs> Şimdi benim dedi <laughs> bu namazım sahih olur mu? Hani bir göre eğer itikadında küfre gidecek bir şey yoksa e, ondan sana tam baş açık kollar açık falan namaz sahih olur. Mekruh olmakla beraber namaz sahih olur. Peki böyle bir namazı e, iade edilir mi? Şimdi tam ilham saati demediğinde bir ifade geçiyor Mustafa Bey. Ee, bir kere e, o dört mezhepte de aynı. Namazın içindeki farzlarından birisi terk edilmişse yapılmamışsa bu namazı iade etmek farz. Namazın içindeki Hanefi mezhebinde vaciplerden birisi terk edilmişse bu namazı iade etmek vacip. Namazın sünnetlerinden birisi terk edilmişse bu namazı iade etmek sünnet. Diyor. Hüküm bu. Ortaya konuyor. E şimdi hani tabiri caizse hani Paşa gönlüm bilir. <laughs> evet bıraktın. Aynı şekilde üçü de bildirilmiş. Farz, vacip, sünnet üçü de bildirilmiş. Üçü de iade edebilir diyor. Ee, farz olan iade var, vacip olan var, sünnet olan var. Ee, sen dedin ki arkadaşım benim durum müsait iade edeyim dedim Mesela orada sünnet terk etti mesela değil mi? İade etmek sünnettir. İade edebilirsin. Peki iade etmezsen borçtan kurtulursun. Onu da unutmamak lazım. Ve bir de e, efendim biz yolculuk yapıyoruz Çeşitli camilerde kılıyoruz falan Hani Siz de anlatıyorsunuz öyle de sahiplerine e, Namaz teslim edilmez Veyahut da uygun olmayan kimselere teslim edilmez Yani hırsıza para emanet eder gibi O olmaz e, O konuda din büyükleri bir şey buyuruyor e, Nedir zahire bakılır Adam işte dişinde dolgu var da Maliki taklit ediyor mu etmiyor mu İşte hemşerim dön bakayım ağzını aç e yok öyle şey yapılmaz o. Yakinen tanır ve bilirsen itibar etmesin, ittiba etmesin, arkasına durmasın. Ama gittin zahiren bir şey görmedin. Adam cübbeyi giymiş, başında sarık var, çorabı da var. Eee yapacak bir şey yok. Hatta Allah rahmet eylesin, Enver abiler bu konuları çok iyi anlamışlar ve çok iyi de uyguluyorlar. Dedi, e, Anadolu'da seyahat ediyoruz dedi, bir dedi kasabadan geçiyoruz dedi, vakit girdi. Enver abiler durun caminin önüne çek dediler. Gittiler uydular. Duymuşlar ki zahiren bir şey görmedik. Bizim kıldığımız zaman sahi olur. Evet öyle yazıyor kitaplarda. Öyle yazıyor. Yani oralarda işte acaba bu nasıldı nasıldı falan onu araştırmaya gerek yok. Lüzumu da yok. Ama yakinen tanıdın ve bildin. Mesela cami imamıdır, mahallenin imamıdır. Adamla konuşuyorsun falan. Adam bakıyorsun itikati konularda sarsıntılı. Ee, i̇slam alimlerine dil uzatıyor. Ve ondan sonra ha, namazın sünnetlerine, farzlarına, vaciplerine pek ehemmiyet verdiği yok falan. E yakinen tanıyorsun. Buna gidip de namaz teslim edemezsin artık. Çünkü tanıyorsun bunu. Çünkü bunu tanıyorsun. Bir de, de orada bir, bir sözünden hareketle şunu sormak istiyorum. Bidat ehli kime denir? Yani normal bir vatandaş, e, <laughs> bilmiyor, nefsine uyuyor falan neyse, kısa kollu namaz kıldı diyelim, işte başı açık namaz kıldı ya da bidat olan bir şeyi işledi. Bu bidat ehli midir? Bunu yoksa bilerek yapan, inadına yapana mı denir yani bidat ehli diye? Her gördüğünüzde böyle bir bidat şimdi, ehli mi diyeceğiz yani? Bidat ehli denmez, bidat işlet denir. Bidat işlet denir. Ama bidat ehli, o senin de, dediğin gibi, e, yani e, tavandaki adam. Evet. Din adamı kılığındadır. Din yapan, bildiği, ha, bildiği halde yapan. Bildiği halde. İnkar eden. E, Peygamber Efendimiz yapmış ama Peygamber Efendimiz bana sorsaydı ben ona doğrusunu söylerdim. Noktasına gelen adam. Bunlar bir ehli. Bunlar dinlenmemeli, bunlara teslim edilmemeli. Yoksa e, şimdi mesela Mustafa Bey, e, ee, Türkiye'de birçok bir dini cemaatler var. Tabandakileri tanıyoruz. Adam zındıktır, mezhepsizdir. Taban bunu bilmiyor. Tabandakine aynı şeyi söyleyemezsin. E ee, şey de öyle. İran'da da mesela ben şeyde Haç'ta gördüm. Onlar ahım diyorlar şeylere. Arkasına 20-30 tane kadın. O kadın yani başka doğruyu bulma da söz konusu değil. O adam talimat veriyor. Şöyle yapın öyle yapıyorlar saldırın diyor saldırıyorlar yani. Evet, evet. Hı -hı. E şimdi o insanlarınla o başındaki adam aynı değil. Şey de öyle. Mesela kitaplarda el üstüne talimleri her şey dedik diye yazmışlar. Kafirler de öyle derece derece. Bir mesele kafirin avam var. Adam köyde doğmuş büyümüş Hristiyandır veya aynı şekilde putperesttir. E, kimsenin hani malına canına bilmem nesine kastetmemiş ama imanı yok yine cehenneme gider. Ama bunun azabıyla İslamiyeti kötüleyen, İslamiyetin duyulmasına mani olan, bunları Allah Teala giden yolda yani yol kesicilik yapan kâfirler kafirler, doğruyu bulması için, araştırması için mani olanlar onların cezaları daha ağır. Orada milim milim hesap edilir. Milim milim hesap edilir. Kafirlerden zulmedenler var. Başkalarının ırzına, nabusuna, aynı şekilde malına, mülküne tasallut edenler var. Ve bunların cezasıyla ...o sıradan bir köyde doğmuş, büyümüş... ...yaşamış... ...kimseyle hani kimsenin tavuğuna... ...kış dememiş derler ya... Evet. E, ...hatta e, şimdi... <laughs> ...İmam Baba'nın kutusunun mektubatında geçiyor... ...eğer öyle bir yerdeyse ki... ...mesela bazen ben şey yaparken... ...tamam komünist ülkeler var şu anda... E, ...Küba ve Kuzey Kore... Demirperde ülkesi diyorlar ya eskiden... ...daha önce de e, çoktu... E, mesela ...Çin bile hala öyle... Ya şöyle internetle girse bile bulamaz, ulaşamaz din kitaplarına. Evet, evet. Ülkesine adam din kitabı sokmuyor zaten. Sokmuyor. E, bu da doğuyor, büyüyor, ölüyor. Böyleleri hiç duymamış. Duymadığı için İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki biz pe peygamber göndermeden önce azabetçi değiliz. Yani akıl tek başına Allah'tan vela yolu bulamaz mutlaka bir rehbere ihtiyacı var. Bu da peygamberlerdir buyuruyor. Dolayısıyla bunlar da mahşer günü delirtilir. Kendi aralarında haklar varsa onların da zalimleri var, şeyler var. Onları alır. Sonra bunlar yok edilirler buyuruyor. Sonra bunlar yok edilirler. Hiç duymadıysa. Ama orayı idare eden tabandakiler duyuyor, biliyor. Onlar tabandakiler gibi değil. Bunlar hatta engelliyorlar. Ha, engelliyorlar. Dolayısıyla onlar yok edilmezler. Yok edilmezler. Onun için bazı kafirler orada şeyi görünce keşke biz de hayvanlar gibi yok edilseydik. Çünkü azap görmeyecekler cehennemi yok edilseydik. Temennisinde bulunacak buyuruluyor. Onun için de kendi ülkemizde de e, mesela e, din adına bir şeyler öğrenmiş. Anasından görmüş, babasından görmüş falan. E, bazen mesela e, bizim hiç duymadığımız, bilmediğimiz, yeni yeni öğrenmeye başladığımız... Yaşımızda geçti ama işte kadın menopozu devresini erkek gibi olur. Cuma namazına gitmesi lazım falan. Onlar falan yeni yeni öğreniriz. Şimdi böyle bir imama <laughs> bu adam kafasından din diye bunları sallayıp gidiyor. Korku sergisi yok. Bu adama şey teslim edilmez. Bu adamın yaptığıyla o köyde yaşayan bir kimse aynı günah işleri İkisi terazide aynı olmayacak. Bizimki de aynı olmayacak. Bizim bir şey yapmamamız bir dakika hemşerim, sen bunu biliyordun. Anlatıyordun. Anlatıyordun. Sen bilerek yapmadın. Bildiğin halde yapmadın. Tokat daha ağır olur. öbür zaten duymamış. E bir daha aynı şekilde onu söylemiş, bunu söylemiş, onu duymuş, bunu duymuş. Kafası kalbi kar karma karışık olmuş. Hepsinin e, durumu aynı değil. Hepsinin durumu aynı değil. Çünkü e, orada buyuruyor, mutlak adalet tecelli edecek. Mutlak adalet. Hatta bir ifade kullanılmış. Bir hadis-i şerifte mi geçiyor? Boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan hakkını alacak. E şimdi koça boynuz e, yaratmış Cenab-ı Hak. E, keçilerin, dişilerinde boynuz var ama öyle şey değil. Ama tekelerin, erkeçlerin boynuzları kuvvetli. E şimdi otlarken koç olsun, erkeç olsun, teke olsun hani etrafındakiler şöyle boynuz yere bir salladı mı onları uzaklaştırıyor. Otların iyisini kendileri yiyor. <laughs> koyun yazık masum masum şey koş gelip onu ittiriyor. <laughs> e, şey de öyle. Sığır cinsi de öyle. E şimdi erkekleri dana oluyor, boğa oluyor. E onlar otlamaya geldi mi diyor falan. Önce sıra bende diyor falan. Ya bütün hayvanlar da böyle ha. ha. Hayvanlar Onlar böyle. bile şey yapacaklar. Yani. Tabii tabii. Aralarında. Ha, aralarında. Onlar bile aynı şekilde haklarını alacak buyuruluyor. Haklarını alacak. Boynuzsuz koyun, boynuzludan hakkını alacak. Burada anam babam dayım falan filan param var diyor falan adam katil olduğu halde in aşağı çık yukarı iyi hal indirimi ne hal indirimi falan neyse adam pat diye kaçıp gidiyor. Tamam. E orada öyle olmayacak. Orada öyle olmayacak. Milim milim. Efendim ben yapmadım. Dünyada hepsini kaset aldılar merak etme. Başka ifade olmadığı için o kaset kelimesini kullandım. Ya da bilgisayara yüklediler. Orada görüntüyle beraber önüne koyacaklar. Ey hemşerim Osman Ali bak sen böyle dedin, böyle yaptın. İşte yalnızken şunları şunları dedin. Ve bir ifade daha geçiyor. İnsan dehşete kapılıyor. Orada dünyada kullandığı bu organlar mahşer günü mizanın başında senin emrinde olmayacak buyuruyor. Elinle hırsızlık yaptın değil mi? Aldın falan. Hırsızlık yaptın mı? Ha yapmadım yapmadım falan. Eli diyecek ki ben işte Mustafa da gözün işte bir milyon dolarını çaldım. Var mıydı o kadar ya? Neyse. <laughs> aslı yok arasında vardır ya. Ya da aslı yok bankasında. Evet. Vardır. Şimdi el konuşacak buyuruyor. Göz harama baktım diyecek. Dil söyledim diyecek. Kulak işittim diyecek. Ayak dedi ki gittim oraya. Sen şey yapamayacaksın. sur sus falan filan dinlemeyecek seni. allah Teala buyuracak ki organları konuşun. Dünyada ne yaptınız? Ben bu adama sizi aynı şekilde bu bedeni verdim. Ne yaptı bu? Hepsi dile gelecek. Dolayısıyla orada mutlak adalet tecelli edecek. Bunun için din büyükleri böyle hassas davranmışlar. Kul hakkı, hayvan hakkı, diğer haklar konusunda tir tir titremişler. Şakası yok bu işin. O gün mutlaka gelecek. Peki efendim. İkinci bölümde devam edeceğiz. Şimdi ilk dinleyicimiz Allah Teala yardımcısı olsun. Ee dedi 3 yaşından itibaren dedi bir kızım var dedi. Ona dedi okuyorum anlatıyorum. Çok sık boğaz etmesin. Şimdi de akşam namazlarını kılıyor ama hala di başaramadı falan. Beklesin. Çünkü zaman zulmetli bir zaman. Bu çocuk 10 e, yaşındaymış. 10 yaşında. Bu çocuk şimdi kendi emsallerini görüyor. Kendi emsallerini görüyor. Yani okula gidiyor. Şuraya okula. Hatta bir arkadaşla bir gün gidiyor. E, ...işte... E, ...on beş 15-16 on yaşlarında e, kızı var karşımıza bir işte 15-16 yaşlarında böyle şortlu sadece sütyen takıyorlardı. Öyle birisi bir kız çocuğu. Ona dedim. Bak dedim şu çocuk da senin kızın yaşında. Şu kız çocuğu da. Yani tip itibariyle öyle göz. Şey. Evet. Dedim kızın dönse dese ki bu böyle giyiniyor da niye bana mani oluyorsun dese ne yapabilirsin? Değil mi? Hiçbir şey yok. Kalbine müdahale edemezsin. Evladın da olsa. Sen de babasına ...girebildin mi? Yok. Ya. Tek bir çaresi var. Tamam, bilgileri öğretmiş Allah Teala razı olsun. Ama sık bu azipsin. Yani babasına nefret etti, ettirecek duruma gelmesin. Zaman zaman Efendimiz'den... mesela menakbiçi yâri güzin. Öyle bir saat iki saat de değil. Beşer dakika beşer dakika. Şevahidün vett okusun. Ne olur? O okuma beraber okusunlar ama. Sen oku değil, beraber okusunlar. Kızım sen oku ben dinleyeyim. Ha, beş dakika beş dakika tamam. Ha çocuk desin ki ha. Bu. Ya babam o kadar aynı şekilde isteklerimi yerine getir. Beş dakika feda edeyim der. İstemeyerek okur. İstemeyerek dinler. Ama bir gün gelir. Babanın duası o anda anne baba da dua ederse. Çocuk bir şey dikkatini çeker. Bu ne? Ha o ne diye sorduğu zaman. Çocuğun dinleme ve o andaki e, iştahına göre. O beş dakika elli dakika olabilir. Beş saat bile olabilir. Ama çocuk o noktaya gelinceye kadar. Soru sormaya başladıysa. Tabii. O noktaya gelinceye kadar. Onu sana sana da ihtiyaç yok. O beş dakika okumaz. Kitabı kendisi okumaya başlar. Kendi okumaya başlar. Bu okuma neticesinde sevgisi bir düştü mü artık seni beni geçer. Ö önemli olana. Bütün din büyükleri, bütün din büyükleri ısrarla, ısrarla önce sevdirin, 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 sevdirin. Niye? Hemen abiler toplantılarda anlatıyor. Derlerdi ki abim da bu cebillidir yaratılışında var insanın. Seven sevdiğine itaat eder. Kafiri sever ona da itaat eder. Müslümanı sever ona da itaat eder. Cebillidir buyuruyor. Bu elinde değil buyuruyorlar. Seven sevdiğine itaat eder. Bunun için de önce Allah-u Teala peygamber efendisi e, ondan sana... peygamber Efendimiz'in eshabını o mübarek alimleri evliya-i kiramı onların hayatlarından aynı şekilde anlata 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 öyle bir duruma gelir ki çocuğun gönlüne onların sevgisi düşer. Ondan sonra sen hatırlatmana gerek yok. Aa peygamber sevgisi düştü mesela. Aa peygamberimiz bunu yapmazmış. Ayıp olur şimdi. Ee, Görmedi. Görür gibi hareket eder artık. Sanki peygamberimiz. Evet görür. Allah-u Teala dileyince onlara görür. Ama Allah-u Teala her zaman görür. Ee, peygamberlere aleyhissalatü vesselam onların varisi olan alim ve evliyaya Allah-u Teala dilediği zaman görebilir onlar ve onlar e, ismen sevgiyle muhabbette çağrıldığı zaman hazır olur her zaman değil. Her zaman hazır ve nazır olan gören allah Teala'dır. Nazır gören demektir. Hazır aynı Hem hazırdır hem de nazırdır. Yani allah Teala görür ve bilir. E, ve dua etmeye de devam etsin. Çünkü babanın evladına duası, peygamberin ümmetine duası gibidir. Yani kabul olur, reddedilmez buyuruyorum. Gelelim son dinleyicimize. Dinleyicimiz e, şimdi e, Rabbena Atina'da ahiret diye mi okunur? Oradaki yuvarlak T ise yani kelimenin sonundaki zaten aslı orijinalinde ahiret diye de kalınabilir. H şeklinde telaffuz edilebilir. Açık T ise mesela ahiret diye kalınır o zaman. Yani orada kelime sadece ahiret kelimesi üzerinde değil genel olarak anlatıyoruz yani. onu. Ee, diğer tarafta da e, Bismillahirrahmanirrahim. Esmihi şeyin fil ve dedi. Orada da okurken e, şimdi e, mesela biz bunu e, stüdyoda, radyoda anlatıyoruz. Efendim işte harfler şöyle olur, böyle olur falan. Bu böyle olmaz. de böyle olmaz. Yani ...mesela dinleyicilerimize umum olarak anlatıyoruz bunu şimdi... ...bunu mesela böyle... ...efem şunu şöyle mi çıkaracağım, bunu böyle mi yapacağım... ...bazen dinim İslam'a sual olarak geliyor... ...yazıyla anlatın... ...bu tecvid kaideleri, harflerin aynı çıkışları... ...ne burada de ...anlatmak suretiyle öğrenilir... ...ne de yazıyla, yele yazıyla hiç öğrenilmez... ...peki ne yapacak... ...o zaman e, tecvid kaydelerini bilen... ...bunları düzgün okuyan birisine gidecek... ...ondan dinleyecek... Eğer harflerinde noksanlık varsa o bana harflerin çıkış yerlerini öğretecek. Onları öğrenecek. Tecvid kaydilerini öğrenecek. O zaman o no problem. Yoksa önüne gelen her kelimeyi sorar ondan sonra. Bunu şöyle mi yapacağım? Bunu şöyle mi telaffuz edeceğim? E, onu kestirme yolu benim hep e, zaman zaman naklediyorum. E, ben çocuktum daha ilk okula yeni gidiyordum falan camiye falan giderdik o zaman e, böyle işte ezber Kur'an-ı Kerim okuyanlar olurdu o zaman böyle hoşuma giderdi ya ben de böyle hani sular seller gibi evde Allah rahmet eylesin babam öğretiydi Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiştim ama küt küt okuyordum. Ha, camiye gidiyordum onlar seller sular gibi böyle okuyorlar falan. Bir gün o annemin dayısına gittim falan dedi böyle baktı falan dedi. Neyi şey böyle sen bir isteğin falan falan. Dedi var dayı dedim ya. Ben de Kur'an-ı Kerim'i seller sular gibi böyle dedim. Camiye gidiyorum onlar okuyor öyle okuyor. Kolay o dedi. O kolay deyince çocuklar dedim Nasıl ezberleyi vereceksin dedi. <laughs> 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 Ezber vereceksin O zaman hiç takılmazsın Ezber neyi vereceksin e Doğru söylüyor e Şimdi sen de bunları doğru olarak <laughs> okuyabilmen için O harflerin çıkış yerlerini Bir de tecvidin ana kaydelerini öğrenmen lazım O zaman no problem Önüne hangi metin hangi dua Ne gelirse gelsin rahatla okursun Ya da kendi okuduğunu dinletsin dinlesin o kadar Kurtarır diyorsa Tabii. o şekilde devam etsin ve son olarak da dedi, dedi ki. E, özür dilerim. O bir önceki soruda da bir de şunu sormuştu. Bismillahirrahmanirrahim duasını sabah namazından sonra eee Onu özür dilerim atladık yani. onu. Ben dedi mesela dedi e, e, sabah namazından sonra Ash-şerif okumadan önce Üç defa okusam. Akşam da dedi mesela akşam namazından önce de aynı şekilde e, şey duadan sonra eee bismillah şeyde okunuyor. Evet. Aşı şerif olarak. Bu aşı şeriflerden önce okusam okumuş olur mu? Okumuş olur tabii. Dua değil. ederken okusa Dua ederken de aynı şekilde okuyabilir. Okur. Elleri okuyabilir. Efendim ben öyle yapmıyorum dedi mesela şu anda biz dinleyenlerden. Yani ben işte aşı şerif de okudum. Okuduktan sonra istiğfar da okudum. Arkasına üç defa Bismillahirrahmanirrahim okudum. Olur. Yani problem yok yani. Onda bir problem olmaz. Efendim gelelim. Eee biz dedi e, bu aşır şerifi hadis-i şerifte de bildiriliyor. E, Haşr suresinin e, son üç ayeti Allahü başlıyor. Efem önceki levelinize neden? Hangisinden başlamak gerekiyor? Efem hadis-i şeriflerde Hüvallahü Lezi de bildiriliyor. Levenzeden başlamak da bildiriliyor. Kitaplarda bunlar ikisinden nakledilmiş. İkisinden nakledilmiş. durumuna göre ikisi de okunabilir. Durumuna göre. Evdesin, tek başınasın. Levenzeli'nin itibaren biliyorsun. Otur. adan itibaren oku. Efendim bir yerde cemaat oldunuz. Cemaat oldunuz. Biraz vaktiniz var. E cemaatin durumuna bak. Hemen e, otobüse yetişecek, uçağa yetişecek. Zamanımız öyle sıkıntılı bir yer. Eğer öyleyse hatta o de bırak. Kendini oku. Eğer yok, o kadar dinleyecek vakitler varsa huvallâhü başla. Uzatma ondan sonra da. Tamam mı? İkisi de olur yani. Ha ikisi de olur. <laughs> Bunda herhangi mahsur söz konusu değil. Yani şimdi bazıları böyle efem e, tamam ben de biliyorum da bunun hangisi eftal? İkisi de eftal. Tamam? İkisi de eftal. Hangisi okusun oku. Hocam bir de e, küfür alametleri var ya. mesela bunlardan birisi de işte papazların e, giyindiği gibi e, kuşandıkları gibi zünnar o, zünnar e, kuşanmak. Şimdi bunu e, adamın pijaması var, kuşağı var, kemeri var ne bileyim Rob de Chambre var. E, ee, Fransız anladığınız için Hı. Fransızca konuşuyorum. Tabii canım ben çok ne? Anlaşabildiğimiz Tabii, için. Dan Nejardin'den geçerken <laughs> Josie Tombe sırtı üstü. Aa nasıl konuşuyorum gördün mü? Asayı bu. Silvifle. Aha neler biliyormuşum ben. Peki. Ee, ya da işte anladınız siz onu. Pardisüs'ün böyle bir Hı. kuşağı var. Hemen buna imanı gitti denir mi böyle birisine? Denmez. Bir kere o daha tekerete kurulmadan önce biz işte milli eğitimler ayrıldık. Türkiye gelsin bizim sayfa seviyesi de o zamanlar aynı şekilde soruyordu. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayattaydı. Hilmi Ali'de de aynı şekilde ise ahlakında bildiriliyor. Muhammed'in kutb-ı dinizlik hazretleri üç şey küfür alameti. Birisi o Yahudilerin kullandığı o silindir şapka deniyor. Ondan sonra birisi o haç ve birisi zünnar deniyor. E ee, öyle değil ki şimdi çok kimse e, işte o robot de şambır dediklerinde evet. ben de giydim. <laughs> Kayınvaldem eliyetmişti. <ile> eee <laughs> öyle bir şey var. Ondan sonra şeylerim var. Bu pardösüler var. Yok, parçaları de var da e, bazı şeylerde şeyler de e... önlük falan giyiyorlar. Bayo'dan sonra giymiş olduğun neydi onun adı? Avlu diye evet. bir şey. Hatırına gelmedi. <gülüyor> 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 Neyse benim de hatırıma gelmedi. E şimdi onların da var bazı böyle şeyleri. Çıkınca mesela bağlıyor falan. Filmlerde falan gösteriyor falan. Şimdi o zünnar bir domuz kılından oluyor. Küçük parmak kalında oluyor. Sağ taraftan ve sol taraftan da sarkıtıyorlar Odur zünnar. Yoksa incecik iplikle mesela bağlanmış... İncecik, bir, kalın gibi. Bir kemer. Ha kalın bir kemer Bunların hiçbirisinin o zaman e, Hüseyinim efendiye yazılı olarak sual demişti de bizim sayfaya o izin verilmişti. Ya o zaman anladık ki bunların hiçbirisinin şeyle alakası yok. Zunn'la bir alakası yok. Yani kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Mi? Bornozlardakinden. Ha bak hatırladım. Ee, Bornoz. Evet, onu tamam. onu herhalde. <laughs> evet onu diyordum. <laughs> Bornoz. Bornozlarda da bulunuyor falan. Bunların hiçbirisi şey değilmiş gitsinler değilmiş. Müsterih olsunlar. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.